Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var çekeceğiz sizlerle. Ama okulların açılmasına yarın, yani yarın son gün kaldı. Çok heyecanlıyım ben. Ay, çok heyecanlıyım. Şimdi çantamı ben hazırladım. Hemen gösteriyorum size. Çantam bu arkadaşlar. Tatlış mı? Lütfen söyleyin diyeceğim ama yorumlarım kapalı. Çantam bu. Evet. Burada bir gizli bölmesi var. Evet, ön tarafımızda hop. Ay. Kalem kutu sürpriz. Aslında kalem kutu sürpriz değil. Benim kalem kutumda ne var çekmiştim. Yeni kalem kutumda. Ama onu izleyenler bilir. İzlemeyenler bilmez. Ama mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tane öğretmenin verdiği listeye göre yaptık tabii. Bir tane şöyle küçük bir mini defter. Şöyle iç şöyle. Şöyle içi bildiğiniz. Evet, şunu koyalım. Oh! <laughs> Şöyle arkadaşlar, böyle kalem kutulardan ben de bir dakika. Kamerayı sabitlemeye çalışıyorum. Evet. Benim kalem kutularımdan bu. Ben bu kalem kutuyu çok seviyorum arkadaşlar. Birinci bölmesini hemen açalım. Evet. Ay, çok seviyorum. Birinci bölmesinde ayna var. Kendiniz <laughs> göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Kendiniz gördünüz. Evet. Ha, ben varım. Evet arkadaşlar, birinci bölmesinde tamam, ilk önce şurayı göstereyim. Çilek kalem yeni arkadaşlar ama çıkartamayacağım. Şurası plastik şey olduğu için çok zor takılıyor. Burada cetvelim var, makasım var. Şöyle renkli bir bant. Sonra kurşun kalem, kurşun kalem. Bir çoğunlukla kurşun kalem var. Burada mini bir kurşun kalem, başlık kalemi. Sonra burada neyse. Şurada aynamız var. Aa, tamam, şuraya kapatalım. <laughs> Sonra burada ucum var. Ucu bitmesin diye belki kullanırım. Burada ucum var, silgim var, kapalı kalem tıraş, açık kalem tıraş. İki tane koydum çünkü ne bileyim, biri açmıyor mu öbürüne geçerim. Biri öbürü mü lazım değil, öbürüne geçerim gibi bir şey yaptım. Burada ayna var dediğim gibi. Nereye gösteriyor şu an? Ha, üstünü gösteriyor. Burada aynası var dediğim gibi. Birinci bölmem böyleydi. Evet.
Güzel mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın diyeceğim gene. <gasps> Of, keşke yorumlarım açık olsaydı. Evet, neyse. İkinci sayfamızda arkadaşlar boyama kalemlerim var. Okula ben aslında 2-3 kalem kutuyla gidiyordum. Çünkü arkadaşlar konuyu uzatmayacağım ama anlatayım. 2-3 kalemlikle gidiyordum. Çünkü bir tanesi bildiğin öndeki gibi, birinci sayfadaki gibi onlar oluyordu. Ama ikinci kalem kutuda boyama kalemleri, keçeli kalemleri gibi bir şey oluyordu. Çantam daha ağır oluyordu. Ama bunun sayesinde üçlü olduğu için hem kalemlerim daha rahat sığıyor hem de bu kalem kutular artık moda, tarz sanırım. Evet, neyse, çok uzatmıyorum. İkinci sayfada burada kuru boyalarım var. Rengarenkten gidiyor. Kuru boyalarım var. Burada ise kuru boyaların bitiş anı. <laughs> Minnacık. Ama bunu çok kullanıyoruz. Sonra burada pastel boyaları. Ay pastel diyorum. Ay pastel diyorum. Ay pastel diyorum. Ay dur. Nerede? Burada keçeli kalemlerim var. Burası böyleydi yani. Kapatıyoruz. Üçüncü sayfamıza geçiyoruz. İnşallah bana abone olmuşsunuzdur. Olmadıysanız çok üzülüyorum. Olun lütfen. Tamam mı? Teşekkürler. Sizleri duyuyorum. Evet. Üçüncü sayfamızda şöyle. Ay! Aha! Hayır. Biraz gördünüz sanki arkadaşlar. Üçüncü sayfamız, evet. Üçüncü sayfamız şöyle. Pirit çıktı. Şöyle pirit. Pirit. Düştü piritimiz. Evet. Sonra burada gökkuşağından giden işte o ikinci sayfada olan. Burada böyle çok örnek. Sonra burada bitiyor. Sonra sadece şu iki şeyde kurşun kalem, kurşun boya, kuru boya, ha, kuru boya var. Burada yani burası böyle arkadaşlar. Bir şeyler yapıştırmışım böyle. Burası böyle. Nasıl arkadaşlar kalem kutum? Ben çok beğeniyorum kalem kutumu. Ay, piritimizi koymadık piritimize. Ah. Ben piriti şuraya koyuyorum. Yani bulabildiğim yere koyuyorum arkadaşlar. Sanırım pirit yeri yok, bilmiyorum. Neyse. Evet. Bu arada burada ön taraf böyle.
Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü hem çok ağır demiştim ya iki kalem kutuyla. Hem onlarda koymakla çok zaman oluyordu. Birinci sınıf, yani ikinci sınıfın birinci döneminde, ikinci döneminde öğretmen nasıl diyeyim? Ben size en son anlatacağım. Arka tarafımızda oy. Bu arada ben 3. sınıfa başladım arkadaşlar. Oy. Sanırım buraya koyacağım bir şey unuttum. Onu koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, koydum. Evet arkadaşlar, koydum onu. Şimdi şurada ilkbahar resim defteri var. Çıt çıtlı dosya, beden dosyası. Burada şu pembe şey, bu pembe. Buradan beyaz gibi gözüküyor olabilir ama pembe. Bu matematik defteri, bu Türkçe, bu hayat bilgisi, bu fen defteri. Şurada ahududulu masal kokulu kitabım var. Kalın bir kitap. Bir tane pastel boyam var şurada. Evet. Pastel boya, sulu boya. Bir tane de şöyle bir dakika. Şu var. Bunu tavsiye ederim. Çok beğeniyorum ben. Daha birkaç gün önce aldık zaten. İşte. Evet arkadaşlar, çantamda ne var? Bitti dermişim ki arkadaşlar. Gizli bölmesi var. Gizli bölmesinde 3 tane var. Gizli bölmesi bura. Evet arkadaşlar, gizli bölmesinde ıslak mendil, selpak mendil, bir de şöyle bir bantım var. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.